Herkese tekrardan selam gençler. Bugün sizlerle Granny Recaptured'da bugün Impossible modda deneyeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek bilmiyoruz. Yani Impossible modu video dışında denedim ama ne yalan söyleyeyim gençler, hakikaten de imkansız yani, Extreme gibi değil yani, düşünmeyin böyle. Extreme'den katlarca kat yani daha zor. Neyse. Impossible açtık, dedeyi açmayacağım, dedeyi sonra açacağım. Fazla tutmadan geçelim hemen. Gün 1. <coughs> Gençler bu arada şunu da söyleyeyim. Monitörü bir sildim gençler. Ayna gibi parladı yani resmen. Bakın şu oyunu bile. Yani şey görüyorum yani. <laughs> Sanki böyle easy moddaymış gibi abi yani. <laughs> Gençler abartmıyorum. Kesinlikle öyle. Orayı açmam lazım ama kanalizasyondan kaçacağız gençler. Örümcek de tuzak kuruyormuş. Ama bir arkadaşımız demiş örümcek biraz kör demiş. Bu arada gençler korkarım diye yanıma su da aldım yani. Yani direkt birden çıkarsa sıkıntı çıkaracak yani. Oğlum dur lütfen gelme. Acaba Teddy'yi alsam ne olur lan? <laughs> Denemeyeceğim onu. Allah belanı versin, oradaymış. Ödümü kopardı. Ay. Kapat kapat. Kapat kapat kapat. Girdim. Görmedi gençler. Bu arada şunu da söyleyeyim. Şu kapının arkasında durarsak bayağı bir zaman kazanacağız ama Granny'e baksana abi, jet gibi geliyor ya. Ya sen götüne Ferrari motoru mu taktın arkadaş, bu nedir ya? <laughs> Allah Allah. Gençler bu Granny'de bir sorun var ama anlamış değilim. Gençler çok sakin bir şekilde oynamamız lazım. Bu hani play olsa yani bahçeye giden yer var ya gençler, aşağıdan orası da kapalı yani. Orası kapalı olmasa oyun en azından biraz kolay olacak. Yani bizim ekstreme şükretmemiz <laughs> lazım yani gençler. Ekstrem bundan iyi yani. Ana burada bir şey yok lan.
Gençler şöyle bir bug yapacağım. Bu her şekilde işe yarar ama benim buradan bir eşya alabilmem lazım. Eşya yok yalnız. Eşya olsa ne fark edecek? <laughs> Yok, fark eder, bayağı fark eder de eşya yok. Eşya bulursak gençler şuraya atacağım. Granny buraya girecek ya, direkt kapıyı kapatacağım. Sakın gençler kapının kilidini şey yapmayın. Granny oraya anında kırabiliyor. Yani kırmasın diye direkt, bir dakika masanın altında da yakalıyor ha bak. Şimdi mesela ben gözüktüm ya mesela böyle gördü ya, masanın altına girsem direkt böyle yani yatağın altına girdiğinizi gördüğü gibi yapıyor, yakalıyor. Oğlum duş mu alıyorsun lan, ne yapıyorsun? Bulaşıkları yıkıyor büyük ihtimalle. Ama benim bir şey yapmam lazım abi. Benim bir şekilde buradan kurtulmam lazım. Şu anda burada hapis olduk kaldık gençler. Granny büyük ihtimalle gitmeyecek ama ben neyse ben şunu düşüreyim hele. Masanın altına girdik. Yani iyi ki burası varmış. Yoksa arabanın içine saklanacaktık. Yani 2 saat Granny'nin gitmesini bekleyecektik. Şunu bunu yapacaktık. Yani bayağı sıkıntı olacaktı. Allah'ım şu hıza bak abi. Gençler Extreme'de vallahi diyorum. Extreme modla karşılaştırırsak Granny yavaş geliyor yani.
Want to play hide and
Baksana abi, normal yürümesi bile yani çok hızlı. Hard'da koştuğu hali gençler. Bu arada gençler şunu soracağım. Benim challenge'larımı siz niye izlemiyorsunuz ya? Ne bileyim o videoları çektik, keşfet kapandı bildiğiniz. Ben buraya indim gençler. Buraya inerek bir hata yaptım mı bilmiyorum ama yani buraya inerek çok yanlış bir şey yapmış gibi duruyorum yani. Bilmiyorum, bakacağız hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bu duş mu alıyor, bulaşık mı yıkıyor belli değil lan. Gördü. Abi yakaladı ya. <laughs> Gençler Granny'e çok güzel fake attım ama. Gençler gördüğünüz gibi Granny'e fake atmak imkansız abi. Ya Impossible mod gençler, şu an oyunu bitirmeye çalışmıyoruz biz burada. Oyunu bitirmeye çalışıyoruz, doğru bak. Bitirmeye çalışıyoruz ama bu deneme gençler sadece. Yani deneye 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 bitireceğiz gençler yani. Allah kahretsin, burası kapalı. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Şunu şuraya atacağız. Bunun altına gireceğiz abi. Şimdi aslında bunun altında görmese güzel olabilir ama bunun altında görüyor. Yapacak bir şey yok. Neyse ben bir su içeyim, vallahi biraz korktum ya.
Gençler şunu merak ediyorum. Şimdi bu kadar hızlı koşuyor ya. Acaba örümcek nasıl koşuyor? <laughs> Örümcek. Örümcek kör dediler. Örümcek Impossible Mod'da bir şey yapamaz diyorlar ama. Hadi bakalım ya, hayırlısı yani, ne yapabilir bilmiyorum. Gençler aşırı hızlı yani. İnanın Extreme böyle olsa yani Extreme'e şükredeceğim ama Extreme böyle değil işte. Kapağını kapattım lan. Ağla. Hadi bakayım. Uza. Uza lan. Uza. Bir dakika, bir şey mi var ekranda? Yok, tamam. Ya abi sen oraya niye gidiyorsun? Benim orada işim var ya. Aman ayağa kalkmayayım da. Beni görürse vallahi içimden geçer ha. O sopayı benim bir tarafıma sokar yani. Şu vazoyu alayım. Bir şey deneyeceğim. Vallahi kaçtım. Allah kahretsin. Gir gir. Oh be, vallahi bak buraya girmeyi bekledim. Bir su içeyim bir dakika. Oh be, ay abi çok şükür Granny gitti. Tamam, şu remote kontrolü hemen şuraya atayım da burada dursun. Onu alacağım ben. Hatta dur, öbür bu gençler burada bir eşya olarak dursun. Onu zamanla alacağız yani şimdi. Ama şimdi değil. Ekranda kıl varmış lan, onu aldım dur. Ver abi. Bu işime yarar mı bilmiyorum ama bakacağız. Güzel attım bak, efsane attım. Bu efsane atış için videoyu beğenmeyi unutmayın gençler. Oha, burada da döşeme sesi var. Abi bu ne? Gençler buradaki döşeme sesi varsa biz yani kaçamayız abi, imkansız. Bunu atabilir miyim lan ben oradan? Yok, aynı şekilde bu da imkansız yani, benim onu oradan atmam imkansız diyebiliriz. Elime ben şunu alayım.
Do you want to play hide and seek?
Nereye gidiyorsun lan? Buraya gel. Buraya gel, buraya. Bir dakika, şu yemi alabilir miyim buradan? Yok, o kadar da değil. Şimdi gençler dışarıdaki sandığa saklanacağım. Granny'nin gitmesini bekleyeceğim. Öyle yani.
Kötü oldu, kötü oldu. İyi ki bak Granny dışarıda değilmiş. İyi ki o sesi yapmışım, yoksa şimdi yakalanmıştım. Bayağı uzun sürecek gençler. Bazı yerleri keseceğim. Onu da söyleyeyim. Şunu bir at abi. Ver, tamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Dışarıdaki sandığın içine saklanacağım. Bu arada o karganın oraya inen yer de kapalı, onu da söyleyeyim. Orayı niye kapattınız ya vallahi. Ama harbiden de diyorum yani, emeğinize sağlık. Harbiden impossible, imkansız olmuş. Bak Granny orada ya. Neyse gençler, gitsin Granny, ben hemen geliyorum. Gençler son anda masanın altına girdim. Bunu başardım. Şimdi gençler amacımız aşağı inmek ama yani sandığınız kadar kolay dedi. O kapağını kapatırım lan ben. Remote kontrolümü ver lan. Heh, adam olacaksın böyle işte. <laughs> Şimdi gençler eğer ki ben bunu aşağı kapatırsam orada yani yaklaşık bir 10-15 saniye kazanacağım. 10-15 saniye bile benim için gençler aşırı derecede çok iyi olur yani. Şunu atabilir miyim onu? Hadi be, atamadık be. Kötü oldu. O kapağını kapatacağız. Sırada. Tamam. Sen kapan koyduğun sürece ben onu kapatacağım kardeşim. Kusura bakma. Bu işler böyle. Gençler bu videoda bu arada bir saat sürebilir, bilemiyorum. Abi Granny şaka mı ya? Vallahi çok çok hızlı abi. Çok hızlı değil, aşırı hızlı. Ultra hızlı yani. Abi oraya da kapan koyuyor. Bu kadın manyak mı ne ya? Granny dışarı çıksa, ben dışarı çıkmasını istiyorum gençler. Neyse gençler, ben şu Granny'i dışarı çıkartayım, ondan sonra geleyim. Evet gençler, gördüğünüz gibi Granny dışarı çıktı. Kapı kapandı mı? Tamam, çok güzel, çok güzel. Evet şimdi gençler olayımızı yapacağım. Şöyle gençler, şimdi sizlere göstereyim. Bura açık dursun. Orayı kapatmayacağım yani kapatacağım ama kilitlemeyeceğim gençler. Bana 10-15 saniye kazandır. Oğlum ekran niye hala titriyor şu mouse? Gençler şu mouse'ları sensörünü çok büyük yapıyorlar. Yani biraz sıkıntı çıkartıyor işte o da bana yani. Yani mouse'un sensörünü büyük yapıyorlar abi. Toz kaçınca titriyor. Şimdi gençler ister ki yani video uzun olsun ama bu modu bitirirsem gençler sizin var ya tamı tamına 20 like'ınızı alırım gençler. Bakın ben burada o kadar uğraşıyorum. Emek veriyorum, edit yapıyorum. Hatta videoyu çekmek, hadi desek videoyu çekmek 1 saat. Hadi 1,5 saat hadi. Editlemek de yarım saat. YouTube'a koymada da 1 saat, yani toplamda 2,5 saat ediyor. 2,5 muydu lan? Onu benim matematiğim durdu. 1,5 saat video, 1 saat yok. 3 saat ediyor.
Impossible modda gençler en çok kullandıkları taktik bu. Tamam, bu bana 10-15 saniye kazandıracakmış. Yorumlarda bu taktiği bir arkadaşımız önerdi. Kardeşim sana çok teşekkür ediyorum. Bu taktiği aslında biliyordum ama yani ne yalan söyleyeyim, söylemen de çok güzel oldu yani. Yorumuna gençler, her yorumunuza kalp atıyorum gençler. Bunu unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ama lütfen yani sizler de videoyu beğenmeyi unutmayın yani. Beni kırmayın yani. Ben sizleri kırmıyorum. Yorumlarınıza kalp atıyorum. Lütfen yani gençler. Ya ben burada o kadar uğraşıyorum yani. Benim challenge'larım var gençler. Challenge yapıyorum. Granny Challenge. Granny 4 de istiyorsun. Granny 4'ü de çekeceğim. Yani gençler ama yeter ki şu videoyu beğenin. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bak sadece tıklayacaksın, abone olacaksın. Başka hiçbir şey istemiyorum gençler. Şimdi gençler bir parçayı bulduk. 2-3 parça daha var. Onları da bulacağız ama onları bulmak çok zor olacaktır.
Do you want to play hide and seek?
Bundan emin olabiliriz. Abi gözükmüyor ki yani. Aşırı karanlık. Girdim. Hayır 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 hayır, hayır. Görmedim. Ya Granny şaka mısın ya?
Şaka lan şaka. Gül diye.
Evet gençler sonunda buraya gelmeye başardım ama inanın aşırı derecede zorlandım. Gerçekten de imkansız bir modmuş yani. Granny'yi dışarı çağırabilirsek abi gençler. Dışarı git lan, dışarı git dışarı. Aa, lan dışarı gitsene. Gençler bu dışarı gitsin, ben hemen ayarlayayım onu gençler. Gençler dışarı çıkıyor şu arada, bu arada. Ana lan çıkmadı ya gene. Sabahtan beri benimle inatlaştı ama şu an gidiyor gençler. Lan kapıyı kapanması lazım. Allah kahretsin ya. Gençler yaklaşık 20 dakikadır burada uğraşıyorum. Bu Granny sıkıntı çıkartıyor bize. Yani şöyle diyeyim gençler sizlere. Atıyorum buraya kapan koyuyor, bir daha atıyorum, bir daha kapan koyuyor. Yani bayağı sıkıntı çıkartıyor. Bunu buraya atmamın sebebi örümceğin oradan kaçacağız. Abi örümceğin orada acaba ne olacak? Örümceği oraya insem şükredeceğim ama onu yapabileceğim mi onu bilmiyorum. Abi bir dakika, ayak sesi geliyor gençler. Şu shotgun'ı tamamlasam efsane olur vallahi. Çok efsane olur hatta.
Gençler aşırı derecede bir zor yani. Çok zorluk var oyunda. Yani adamlar güzel, helal olsun yapmış. Ve gençler bu oyunun da Granny Devour modu diye bir oyun varmış gençler. Onu da çekeceğim gençler. İstiyorsanız onu da yorumlarda belirtin. Granny Remake'i falan onları da Granny Remake'de bir sorun var. Onu halledersem onu çekeceğim de yani. O sorunu düzeltmem lazım gençler ilk baş. Aldım. Gençler bazı yerleri keseceğim çünkü 2-3 saat sürebilir yani bu. Neyse Granny gitsin hemen. Evet gençler tünele girebildim ama ya, ay tünel diyorum işte, neyse neresi tünel yani <laughs> neyse. Gençler buraya girmek için inanın o kadar uğraştım ki yani anlatamam. Yani gençler Impossible'ın inanın böyle olduğunu hiç bilmiyordum. Yani böyle olduğunu bilsem zaten yani hiç bilmiyordum gençler, yani bilseydim ve bu kadar büyük konuşmazdım. Impossible'da bitireceğiz yani ne vardır falan dedim işte ama yani. Gençler yani inanın beni Impossible'da yani gençler bu kadar karanlık olduğunu halde karanlığı da geçtim, şuranın kapalı olduğunu bile bilmiyordum inanın. Yaklaşsam öldüremez değil mi? Peki ben bunu buraya atsam Granny nereye gelir? Dışarıda saklanacak bir yerim olsa yani play olsa açsam ya rahatlayacağım ama neyse yani öyle bir şansımız yok. Yapacak bir şey yok. Şurada açılmıyor çünkü. Neyse gençler Granny'yi hemen bekliyorum. Masanın altına gene girdim gençler. Burası bizim güvenli yerimiz bundan sonra. Buranın adı güvenli yer. Gençler şöyle bir şey yaparsanız bakın bunu alıyorsunuz tamam mı? Bunu kapının en dibine lan, kapan da varmış. Kapının en dibine atarsanız Granny o kapıyı açıyordu yanlış bilmiyorsam. Öyle hatırlıyorum. Lan sopam gitti lan, sopamı ver lan. <laughs> Sopamı çaldı ya, ver. Aldım vallahi aldım. <laughs> Ağla. Aşağı insem rahat edeceğim de abi. Aşağı dedim ya gençler örümceğin orası bir de yani şu bodruma da insem yani Granny'den en azından bir 10-15 saniye falan kurtulacağız. Lan o kapan oraya kuramazsın tamam mı lan, ben izin vermiyorum. Abinin sözünü dinleyeceksin bundan sonra. <laughs> Abinin sözünü dinleyeceksin Granny, bak ben senin abinim bak burada. Bak kocan yok. Sana burada abilik yapıyoruz lan, daha ne yapak? Allah'ım ya Rabbim, o kapan. Kapan kurulmayacak.
Lan oğlum o kapanı var ya. Bak gene kapan atıyor gençler. Bahsettiğim olay bu. Neyse gençler, hemen buraya da kesiyorum. Gençler Granny gitti. Ben de buraya girmeye karar verdim. Yani en azından burada yani 10-15 saniye falan kazanabiliyoruz. Onu da yani size anlatmıştım zaten. Kapıyı kilitlersem kapıyı kıracak. Ondan dolayı ben kapıyı kilitlemiyorum gençler. Yani siz de öyle yapın. Sizin de kapınızı kilitlemesin yani. Ben buraya gireyim hele. Granny buraya gelsin gençler. Bu taktiği de kesinlikle yapın. Bu taktiği de benden başka kimse bilmiyor. Bura kilitli lan. Hayır, yanlış yaptım. Şaka ya. Gençler son güne geldim ama inanın aşırı derecede zor bir ya. Harbi bayağı zor gençler. Bunu yapmam için benim bayağı uğraşmam lazım. Tabi o sırada Granny videosu gelir mi bilmiyorum. Bir süre Granny oynamam herhalde. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Bayağı zorluyor. Buraya girdim zaten, beni de göremez burada. Görmedi ama gençler, burada görürse gençler eğer hile. Bak müzik kesildi, demek ki görmedi. Yani son günde gençler kendinizi salmayın yani.
Time to play hide and
Bir şeyler olabilir, olmayabilir. Yani kısmet işi gençler bunlar. Bunlar çok karışık bir işlerdir. Yani ondan dolayı abi o kapıyı da kilitlemez. Ya bak bir kapı var, oraya kilitlemiş. Allah belasını versin diyorum, başka bir şey demiyorum. Bayağı zorluyor abi, o kapıyı sen niye kilitledin ya? Lan ne var orada, ne var? Boş duvara bak, boş duvara niye bakıyorsun sen? Yani gençler bu denemeyi de bitirmeye çalışıyoruz ama son gün yani pek bir ümidim yok ama Allah'tan ümit kesilmez diyoruz ve devam ediyoruz. Bir tek sopayı buldum gençler. O tornavida düşürme şeyini bakın yapmadım değil. Video önce denedim. Denedim ve çok yakalandım. Gitti. Abi karanlık bir şey gözükmüyor ki. Ben şu an böyle monitöre yakın oynuyorum. Gözümün derecesi ilerlerse sorumlu Granny'dir ama orada kapan var ya. Abi kapan ne ya? Hayır ya, kapan olması çok kötü. Lan remote kontrol nereye gitti? Abi gençler bir şey diyeceğim. Bu remote kontrol nereye gitti? Nereye gitti?
Allah Allah. Remote kontrol Granny çaldı mı? Ne yaptı? Bir dakika, biz ölünce eşyalar eski yerine mi geliyor acaba? Şurada bir şey parlıyor gibi gördüm ama. Çalışmıyor mu? Aynen çalışmıyor. İmkansız, çalışması imkansız. Benim elimde eşya olması lazım veyahut da onu şey yapmam lazım. Gitmesini beklemem lazım. Neyse bekleyelim bakalım. Gençler kapan yok olmuş. Ama şu an yani ürkmüyordu değilim ama bunun çalışmaması zaten en büyük haksızlıklardan biri. Granny geldi, son anda girdim bu arada buraya. Beni görmedi değil mi? Heh, tamam. Ay, abi kalbim duracak gibi oldu şu an. Çok heyecanlanıyorum yani, çok stresleniyorum gençler. Impossible modda oynuyorum gençler yani. Yani bugün şansımız yokmuş. Yapacak bir şey yok yani. Ama yani ümit kesilme, Allah'tan ümit kesilmez diyorum gençler. Kastettiğim şey bu aslında. Yani olabilir mi? Böyle bug var mı? Alma bug'ı falan var mı acaba? Tamam. Shotgun'ı gençler tamamlayabilirsem efsane bir şey çıkacak ortaya. Dur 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 dur. Tamam. Hayır, nasıl gördü ya? Hile, şaka mısın sen ya? Gençler video bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Başaramadık neyse gençler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hatta çarpsın ya, çarp. Bizi ezdi, biçti bizi, biçti. Game over. Gençler elimden gelen her şeyi yaptım ama gerçekten çok zor. Neyse gençler, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.